Sevgili dostlar merhabalar. Bugün Denizli'nin ilçesi Pamukkale'yi gezeceğiz. Arabamızı park edip güney kapısından giriş yaptık. Turnikelerden müze kartla ücretsiz geçişimizi de yaptıktan sonra girişteki kiralama yerinden golf arabası kiraladık. E çünkü hava çok sıcak, görünmesi gereken alan da çok büyük. Burası dünyaca ünlü bir yer olduğu için tarihi, kültürü seven her tarihte buraya ziyarete geliyor. Yalnız Temmuz, Ağustos felaket sıcak, otuz yedi otuz sekiz dereceleri bulabiliyor. O yüzden yanınızda ne zaman gelirseniz gelin mutlaka gözlüğünüzü, şapkanızı unutmayın. Ama bahar ayları bence ideal. Önce traventerlere gidiyoruz. Ayaklarımızı şöyle çıplak ayakla bir basalım. Sulara ayaklarımızı bir değdirelim. UNESCO Dünya Kültür Mirası listesinde de yer aldığı için burası korunuyor sevgili dostlar. Yani bence Pamukkale kesinlikle görülmesi gereken yerlerden. Termal su kaynaklarının hava ile etkileşim sonucunda bu beyazlık ortaya çıkmış. Görüyorsunuz herkes fotoğraf çekiliyor bu travertenlerde. Bu eşsiz manzarayı kimse kaçırmak istemiyor. Biz de çekileceğiz birazdan. Dünyanın ve ülkemizin her yerinden turistler buraya ve Karahayıt'a şifa için geliyorlar. Karahayıt buraya birkaç kilometre ötede. Bu travertenlerin güzelliğini seyretmeye, bu şifalı suların içinde yürümeye doyum olmuyor gerçekten. Ama diğer yerleri de görmek istiyoruz ve golf arabamızla tekrar yola koyuluyoruz. Şimdi de bir zamanlar kralların, kraliçelerin yüzdüğü bir antik havuza gidiyoruz. Burası eskiden insanların sosyalleştikleri yerleşik bir alanmış. Sonra büyük bir deprem olmuş. Bu alandan şifalı sular fışkırmış ve havuz oluşmuş. Sütunlar, taşlar havuzun içinde hala öylece duruyor. Her şey sular altında kalmış. Bu suyun çok şifalı olduğu, pek çok rahatsızlıklara da iyi geldiği söyleniyor. Hatta Kleopatra da güzelleşmek için girermiş. Şimdi sağ tarafta gördüğünüz yer Roma hamamı. Eskiden salgın hastalıklar çok olduğu için önce hamamda temizlenip kentin içine öyle girilirmiş. Şimdi buradan kentin içine doğru gideceğiz. Karşıdan çok ihtişamlı bir kent olduğu görülüyor. Kentin adı Hierapolis. İsmini o dönemin Amazonlar Kraliçesi Hiera'dan almış. Kentin en uzun caddesi burasıymış. Sağlı sollu dükkanlar varmış. En ünlü markalar buralarda satılırmış.
Bir nevi eskinin A V M'siymiş buralar. Buradan da dünyaca çok ünlü tiyatrosuna gidiyoruz. Burası bin dokuz yüzlü yıllarda yıkık dökükmüş. Buranın inşası yüz elli yıl sürmüş sevgili dostlar. on iki bin kişilik bir kapasitesi var. Tadilatı da kırk yıl sürmüş. Yani aslına uygun restore edilmiş. Belli bir mesafeden sonra aşağı inmek yasak. Yoksa karşıda gördüğünüz yapıdaki kabartmaları sizlere göstermek isterdim. Yunan mitolojisindeki olayları kabartmalar şeklinde karşıdaki yapıya yapmışlar. Kralların, zenginlerin, soyluların oturdukları yerler ayrı ayrı. Her meslek grubu da ayrı ayrı otururmuş. Şimdi de Nekropol mezarlık alanına geldik. Bu gördüğünüz mezarlar soylulara, krallara, zenginlere ait. Kocaman kocaman yapmışlar. Bir de Ölüler kentine giriş kapısı yapmışlar. Burada dirileceklerine inandıkları için altınlarıyla, incilleriyle gömülürlermiş. Aşağıya indiğimizde böyle Turizm Bakanlığı'na ait olan çok güzel bir yere geldik. Ördekler, manzara, yukarıda traventerler, güzel bir park. Buraya kadar gelmişken Karahayıt'ı görmeden gitmek olmaz. Sizi şöyle kısaca bir gezdirmek istiyorum. Karahayıt'ın en önemli caddesi burası. Uzunca bir cadde, yöresel ürünler satılıyor. Karı nereden getiriyorsun? He?
Kar Kelekçi Ören'den geliyor.
Ee, dağdan mı toplanıyor?
Dağdan bunu geçen kıştan basmıştı kuyu adam kışın yağdığı zaman.
He.
Şimdi kesip getiriveriyor. Biz alıyoruz, soğuk havayı koyuyoruz, oradan buraya getiriyoruz.
Bu kuyuda mı bekliyor bu kar?
Ha? Evet, kuyudu böyle.
Kuyuda mı bekliyor? Ha.
Meydanda durmaz zaten bu.
Ha, kuyuda bekliyor, çok güzel. Karahayıt'ın meşhur karlamasını ve yöresel diğer lezzetlerini de deneyimledikten sonra doğruca Kırmızı Su'ya gidiyoruz. Burası Kırmızı Su, e, Karahayıt'ın çok ünlü bir yeri. Karahayıt denince kırmızı su mutlaka akla gelir. Her mevsimde altmış derece sıcaklıkta kaynaktan çıkan bir su, kırmızı su. Bu su ortopedik cilt rahatsızlıklarına, içince de mide bağırsak rahatsızlıklarına iyi geldiği söyleniyor.
O yüzden gelince mutlaka bir gelin, görün. Burası Pamukkale'ye beş kilometre uzaklıkta. Konaklayabileceğiniz oteller var, pansiyonlar var. Genelde yerel turistler geliyor ve fiyatları da çok uygun. Gezimizin sonuna geldik sevgili dostlar. Karahayıt'ı da kısaca bir dolaşmış olduk. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın.